D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda dizi kategorisinde bin dokuz yüz doksan altı iki bin bir yılları arasında yayınlanan Tatlı Kaçıklar dizisinde Mehmet Ali Erbil'e eşlik eden oyuncu kimdir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği Yalçın Menteş olacaktı. Saygı ve sevgilerimizle bütün oyuncuları buradan anıyoruz. Bugünün sorusunda ise size tarih kategorisinde bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beri kapalı tutulan ünlü hayalet şehrin adı nedir şeklinde bir sorumuz var. A. Girne, B. Gazimağusa, C. Güzelyurt, D. Lefkoşa, E. Maraş. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Yeni yarışma sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.